Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. K P S S coğrafya denemesi çözmeye devam ediyoruz. Başlamadan önce kanalıma henüz abone değilseniz emeğe saygı bakımından lütfen abone olunuz arkadaşlar. Haydi hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen kent ve bu kentte rezervi bulunan enerji kaynağı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Zonguldak taş kömürü, Batman petrol, Muğla linyit, Aydın jeotermal ve Ankara doğalgaz. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere Zonguldak taş kömürünün zaten ana vatanıydı. Zonguldak taş kömürü doğru. Batman petrol de doğrudur arkadaşlar. Batman'dan petrol çıkıyor. Muğla Yatağan, Muğla Gökova linyit çıkıyor arkadaşlar. Bu da doğru. Aydın Germencik de jeotermal var arkadaşlar. Denizli Sarayköy'de, Sarayköy'de de var. Bu da doğru. Ankara doğalgaz yanlıştır arkadaşlar. Ee, doğalgaz nereden çıkıyordu arkadaşlar? Kırklareli Hamitabat ve Mardin Çamurlu'dan çıkıyordu. Dolayısıyla Ankara doğalgaz eşleştirmesi yanlış oldu arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Türkiye'deki maki bitki topluluğu Marmara kıyılarında üç yüz metre, Ege kıyılarında beş yüz metre, Akdeniz kıyılarında ise sekiz yüz metreye kadar çıkabilmektedir. Buna göre bu değişime sebep olan bölgeler arası farklılık aşağıdakiler, aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar makinin bölgeler arasında e, çıkabildiği son mesafe olarak, yani da, da, bir dağ yamacında mesela şöyle bir dağ yamacında Marmara kıyılarında şuradaymış arkadaşlar üç yüz metrede. Ege'de beş yüz metrede, Akdeniz'de sekiz yüz metreye kadar çıkabiliyormuş. Arkadaşlar bunun temel sebebi enleme bağlı sıcaklık değişimidir. Akdeniz e, en güneyde olduğu için e, sıcaklığı daha fazladır arkadaşlar. Dolayısıyla yüksek yerlere kadar çıkabilir. Buralara kadar mesela maki yaşayabilir arkadaşlar. Ege orta, ortadadır Marmara ile Akdeniz'in arasında. Orada da ortadadır. Mar, e, şey Marmara Marmara'da arkadaşlar en kuzeyde olduğu için e, yaşayabildiği, makilerin yaşayabildiği sıcaklıkta en aşağıda olur arkadaşlar. Orman orman e, buraya kadar gelir yani arkadaşlar dağ sınırında. Dolayısıyla enleme bağlı sıcaklık oluyor cevabımız. Bakalım toprak farklılığı değil, ortalama yağış farklılığı değil, ortalama sıcaklık farklılığıdır arkadaşlar dediğimiz, bahsettiğimiz şey. Yükselti farklılığı değil, nüfuslanma farklılığı da değildir arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Herhangi bir bölgede tarım ve hayvancılıkla geçinen nüfusun o bölgedeki tarım alanlarına bölünmesiyle elde edilen nüfus yoğunluğuna tarımsal nüfus yoğunluğu denir. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde tarım alanları fazla ancak tarımsal nüfus yoğunluğu azdır? Zaten arkadaşlar tarım alanları bir yerde fazlaysa tarımsal nüfus yoğunluğu da az oluyordu. Çünkü nüfus yoğunluğu nasıl değişiyor? Şurada bahsettiği gibi.
Tarımla geçinen ve hayvancılıkla geçinen nüfusun bölge, böl-, bölgedeki tarım alanlarına bölünmesiyle, şu bölme işleminde arkadaşlar, şu pay şu payda, payda ne kadar büyük olursa arkadaşlar, yani alan ne kadar büyük, büyük olursa sonuçta o kadar küçük oluyordu göreceğiniz üzere. Şimdi yani biz şıklardan zaten onu soruyor. Tarım alanlarının fazla olduğu yeri soruyor arkadaşlar. Konya, Rize, Muğla, Sivas ve Kırklareli. Arkadaşlar burada Rize, Muğla, Sivas ve Kırklareli engebeliktir arkadaşlar. Buralarda e, tarım alanları daha azdır, daha dardır arkadaşlar. Fakat Konya'da tarım alanları geniştir. Konya düzlüktür arkadaşlar. Düzlük olduğu için tarım alanları zaten Türkiye'de mesela buğday, mısır, şeker pancarı en fazla Konya'dan çıkıyor. Ee, tarım alanı büyük olduğu için Konya'da tarımsal nüfus yoğunluğu da az olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada Konya olmuş oluyor. Kuraklık, kuraklıkla üst topraklardaki tuzluluk oranı arasında doğru orantı vardır. Buna göre yukarıda verilen haritada işaretli alanlardan hangisinde toprak tuzluluğu diğerlerine göre daha azdır? Burada bir, iki, üç, dört, beş numaralı yerleri vermiş arkadaşlar. Arkadaşlar burada toprak tuzluluğu nerede daha azdır? Şimdi şurada diyor ki kuraklıkla doğru orantılıdır diyor. Yani kuraklık nerede daha azsa orada tuzluluk da daha azdır arkadaşlar. Burada göreceğiniz üzere bir numaralı yer Doğu Karadeniz. Burada kuraklık değil, her mevsim, her mevsim yağış vardır. Her mevsim yağış olduğu için de tuzluluk daha azdır. Toprak tuzluluğu daha azdır arkadaşlar. Burada iki, üç, dört ve beş numaralı yerlerde kuraklık vardır arkadaşlar. E, kuraklığa bağlı olarak da tuzluluk daha fazladır arkadaşlar. Burada bizden istenen az olandı. Az olan da bir, bir nolu yer oluyor arkadaşlar. beşe bakalım. Maksimum nem sıcaklıkla doğru yükseltiyle ters orantılıdır. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında maksimum nemin daha fazla olduğu söylenebilir? Maksimum nem için daha fazla ne söyleyebiliriz? Maksimum nem tanım olarak arkadaşlar havanın taşıyabileceği maksimum nem oranıydı. Ve sıcaklıkla doğru orantılıydı. Yani sıcaklık ne kadar fazlaysa maksimum nem de o kadar fazla oluyor. Biz şıklarda maksimum nemin fazla olduğu yeri soruyor ve yaz aylarında ona göre bakacağız. Şanlıurfa, Erzurum, Rize, Antalya ve İzmir. Yaz sıcaklığı, yaz kuraklığı en fazla neredeydi arkadaşlar? Güneydoğu Anadolu bölgesindeydi. Dolayısıyla maksimum nem de Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaz aylarında en fazla olur. Şanlıurfa şıkkımız bu sebeple doğru cevap olur. Neden Şanlıurfa ve Güneydoğu Anadolu bölgesi genel olarak yazları en sıcak ve en kurak yerde arkadaşlar? Çünkü e, güneyden gelen sıcak rüzgarlar vardı, enlemin etkisi vardı ve karasallığın etkisi vardı. Bu üç sebepten dolayı e, Haziran, Temmuz, Ağustos yaz aylarında Şanlıurfa'da maksimum nem en fazla olur arkadaşlar.
Gelelim altıncı sorumuza. Aşağıda Türkiye'nin dış ticareti ile verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? En çok ticaret Batı Avrupa ülkeleriyle yapılmaktadır. Doğru bir şıktır. İhracatta en fazla pay sanayi ürünlerine aittir. yüzde doksandan fazla sanayi ürünlerine ihraç ediyoruz biz. Bu da doğrudur. İthalatta en fazla döviz kaybı petrol ve doğalgaz alımlarında gerçekleşir. Bu da doğru. Bizim en çok para ödediğimiz e, ithalat kalemi arkadaşlar petrol ve doğalgazdır. İhracat gelirleri ithalat giderlerinden fazladır. Yanlış bir şıktır. Türkiye'nin dış ticaret açığı vardır. Peki dış ticaret açığı neydi? İthalatın ihracattan fazla olmasıydı. Yani daha çok mal getiriyoruz ve ona para veriyoruz. İhraç ettiğimiz ürünler onlardan daha az geliyor arkadaşlar. Ve dış ticaret açığı oluşuyor. Dolayısıyla ithalat fazla olduğu için bu yanlış. Maden ithalatı tarım ithalatından fazladır da doğru bir şıktır arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Aşağıda dünyada yaşanan gün dönümü tarih aralıkları verilmiştir. Buna göre Türkiye'de gece süresinin gündüz süresinden daha uzun geçtiği aralıklar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bize gecenin gündüzden daha fazla olduğunu soruyor. Mesela gece on beş saat olacak, gündüz dokuz saat olacak. Bu şekilde yirmi bir Haziran yirmi üç Eylül bu aralıkta ne oluyordu arkadaşlar? Geceler uzamaya başlıyordu ama gündüzler hala daha uzundu. Gündüzler hala daha uzundur burada. Dolayısıyla bunda değildir. Biz gecelerin uzun olduğunu arıyoruz. yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık'ta ne oluyordu? Geceler uzamaya yirmi üç Eylül'de eşitleniyordu hatırlayacağınız üzere. yirmi üç Eylül'den yirmi bir Aralık'a kadar geceler uzamaya devam ediyordu. Ve ge- ve geceler gündüzleri geçiyordu arkadaşlar. Geceler daha uzun oluyordu. Bu aralık gecelerin daha uzun olduğu aralıklardan biridir. yirmi bir Aralık yirmi bir Mart'ta ne oluyordu arkadaşlar? Geceler kısalmaya başlıyordu ama hala geceler daha uzundu. yirmi bir Aralık yirmi bir Mart'ta da hala geceler daha uzundur. O yüzden bunu da alıyoruz. yirmi bir Mart yirmi bir Haziran'da ne oluyordu? Gündüzler uzamaya devam ediyordu ve gecelerden daha uzun oluyordu gündüzler. E, dolayısıyla burada da gündüzler uzun arkadaşlar. Aynı bir, no-, bir numaralı şıktaki gibi. Dolayısıyla bunu da alamıyoruz. Bize gecelerin uzun olduğunu soruyor. Cevabımız iki ve üç olmuş oluyor arkadaşlar. Ve gelelim sekizinci sorumuza. Doğu Karadeniz bölümünde yeryüzü şekillerinin engebeli olmasının aşağıda verilenlerden hangisinin neden olması beklenmez? Tarımsal nüfusun artmasına, kimyasal çözülmenin etkili olmasına, kısa mesafelerde yağış miktarının değişmesine, akarsuların derin vadiler oluşturmasına ve heyelanların sıklıkla yaşanmasına. Şimdi bakalım. Bir kere e, heyelanlar arkadaşlar yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu yerlerde daha fazla gerçekleşiyordu. Bunun yaşanması beklenir.
Akarsuların derin vadiler oluşturması. Akarsular V şeklinde çentik vadileri Doğu Karadeniz bölümünde oluşturuyordu. Bunun da engebe ile alakası vardı arkadaşlar. Kısa mesafelerde yağış miktarının değişmesine, yani mesela engebe şöyle arkadaşlar, baktığımız zaman kısa mesafelerde değişiyor. Bu dağın buralarda mesela Doğu Karadeniz'de şuralar deniz arkadaşlar. Şuralara çarpınca e, gelen nemli hava karşıya geçemiyor. Karadeniz'in şu yamaçları arkadaşlar, diğer taraf yani güney yamacı, dağların güney yamacı e, daha az yağışlı oluyor. Kuzey yamacı, kuzey taraflar daha fazla yağışlı oluyor. Yağışın değişmesine de etkili olur engebe. Tarımsal nüfusun artmasına, burada tarımsal nüfus yoğunluğunun artmasına demesi lazımdı. Daha daha düzgün olurdu arkadaşlar. Tarımsal nüfus yoğunluğuna yazalım biz. Tarımsal nüfus yoğunluğuna engebede fazla olması arttırır arkadaşlar. Çünkü engebe ne kadar fazlaysa tarım yapılacak alan o kadar dardır. Alan ne kadar dar olursa tarımsal nüfus yoğunluğu da artar arkadaşlar. Bu da doğrudur. Fakat kimyasal çözülmenin etkili olmasına yanlıştır arkadaşlar. Yani şöyle, engebe kimyasal çözülmenin etkili olmasına e, yol açmaz. Yağış ve nemlilik yol açar. Doğu Karadeniz için kimyasal çözülme etkilidir, doğrudur. Ama bunun sebebi yağış ve nemliliktir, engebeden daha çok. Yani engebe olarak bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olmuş olur. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi İç Anadolu bölgesinde kırsal kesimden kentlere olan göçün bir sebebi olamaz diyor. Kırsal kesimde arazilerin miras yoluyla bölünmesi bir sebebi olabilir. Miras yoluyla bölündükçe insanlara daha az pay düşeceği için e, tarım yapmak istemeyip göç ederler. Tarımda makine kullanımının yaygınlaşması da doğrudur. Makine kullanılınca insanlar işsiz kalır ve göç eder. Tarımsal verimin azalması da bir sebeptir arkadaşlar. Nadas alanların azalması tam tersine, nadas alanların azalması göçü e, arttırmaz, azaltır arkadaşlar. Çünkü nadas olumsuz bir şeydi hatırlayacağınız üzere. Ne kadar az nadas varsa o kadar fazla verim var demektir. Ürün alınıyor demektir. Bu göçün sebebi değil, bir e, göçü sebep olmaz. Tam tersine göçü azaltır arkadaşlar. Kırsal kesimde eğitim ve sağlık hizmetlerinin yetersizliği de yine göçün sebepleri arasında sayılabilir. GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarımsal faaliyetlerde çeşitlenme ve birim alanda verim artışı gözlenmiştir. Bu durumda aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin bu projeyle birlikte bölgedeki yetiştirildiği doğal alanlar daralmıştır diyor. Mısır, pamuk, mercimek, domates, pirinç. Arkadaşlar GAP'la birlikte bölgede sulama olanakları artmıştı. Dolayısıyla sulama olanakları arttığı için sulamaya ihtiyaç duyan, daha çok ihtiyaç duyan ürünlerin yetiştirilme oranı artmıştı. Sulamaya ne kadar az ihtiyaç duyuyorsa bir ürün, onun e, yetiştirilme alanı daralmıştır. Şimdi baktığımız zaman mısır, pamuk, Domates ve pirinç suya ihtiyaç duyan ürünlerdir. Suya ihtiyaç duydukları için bunların yetiştirilme oranı artmıştır, alanı artmıştır. Fakat mercimek nispeten diğerlerine göre sulamaya daha az ihtiyaç duyan bir ürün olduğu için bunun yetiştirilme alanı daralmıştır arkadaşlar. Neden? İnsanlar daha çok e, gelir getiren, mercimekten daha çok gelir getiren pamuk gibi, mısır gibi e, ürünleri tercih etmişlerdir ekmek için. Dolayısıyla mercimek daralmıştır arkadaşlar. Sıcaklık ile yerleşme, tarım ve orman üst sınırı arasında doğru orantı vardır. Buna göre coğrafi konumları ve fiziki özellikleri göz önüne alındığında aşağıdaki kentlerden hangisinde yukarıda bahsedilen üst sınırların daha yukarıda olması beklenir? Şimdi burada ne diyor? Sıcaklık ne kadar fazlaysa diyor, yerleşme, tarım, orman üst sınırı daha yukarıdadır diyor. Daha yüksektir diyor. Biz şıklarda bakacağımız zaman e, neye bakacağız? Yani daha yukarıda olmasını istediği için sıcaklığın daha fazla olduğu bir yere bakacağız. Mersin, Şanlıurfa, Kırşehir, Konya ve Kars. Şimdi bunlar arasında arkadaşlar yıllık ortalama sıcaklığı en fazla olan il Mersin'dir. Hem hem e, enlem olarak güneyde, ekvatora daha yakın, hem denizellik etkisinden dolayı e, yıllık ortalama sıcaklığı daha fazladır. Şanlıurfa kafa karıştırmasın. Şanlıurfa yazın daha sıcaktır fakat yıllık sıcaklık ortalaması Mersin'e göre daha düşüktür arkadaşlar. Diğer illerimizde zaten e, çeldirici yok. Kırşehir, Konya ve Kars'ta da e, Mersin'e göre yıllık sıcaklık ortalaması daha düşüktür. on ikinci sorumuza bakalım. Akarsuların kaynak noktasına yakın kısımlarına yukarı çığır denir. Buna göre aşağıda verilen Türkiye akarsularından hangisinin yukarı çığırı başka bir ülke topraklarında yer almaktadır? Yani akarsuyun kaynak noktası diyor, e, yukarı çığırı oluşturur diyor. Yani kaynak noktası e, ne diyor? Başka bir ülke topraklarındadır. Yani yurt dışında olan bir e, akarsu arayacağız biz. Kaynağı yurt dışında. Asi, Zap suyu, Karasu, Dicle ve Aras. Arkadaşlar Zap suyu, Aras, Dicle ve Karasu'nun kaynakları Türkiye'dedir. Türkiye'den doğar bunlar. Fakat Asi arkadaşlar Türkiye'den doğmaz, ülkemizde denize dökülür. E, Hatay'ı geçer e, ve Akdeniz'e dökülür. Fakat yurt dışından doğar arkadaşlar. Dolayısıyla yukarı çığırı da başka bir ülke toprağında yer almış oluyor Asi'nin. on üçüncü sorumuz. Türkiye'de doğudan batıya gidildikçe aşağıda verilen değişimlerden hangisinde bir azalma görülmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi ortalama sıcaklık ne diyor bize? Doğudan batıya gideceğiz. Yani şu istikamette gideceğiz. Ortalama sıcaklık artar arkadaşlar. Yükselti azalacağı için ortalama sıcak, sıcaklık artar. Bunda bir azalma görülmez. Doğal nüfus artışı diyor. Doğal nüfus artışı arkadaşlar azalır. Çünkü doğuda doğumların fazla olmasından dolayı Doğu ve Güneydoğu bölge, Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde doğumların fazla olmasından dolayı doğal nüfus artışı fazlaydı. Batı'da doğumlar daha az olduğu için doğal nüfus artışı da azdır. Dolayısıyla bunda bir azalma görülür. Sanayileşme oranı azalma görülmez, artma görülür batıya gidildikçe. Nüfus yoğunluğu artar, kentleşme oranı da artar arkadaşlar.
on dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda Türkiye'de yıl içi-, içerisinde yağışın mevsimlere göre dağılışı verilen iki farklı coğrafi bölümün aşağıdakilerden hangisi bakımından benzerlik göstereceği söylenebilir? Birinci bölüm, ikinci bölüm. Birinci bölüm en fazla yağışı yaz mevsiminde alıyormuş gördüğünüz gibi. İkinci bölümde sonbahar mevsiminde alıyormuş arkadaşlar. <clears throat> Tam okunmuyor olabilir. Burada sonbahar yazıyor. Şimdi yaz yağışını en fazla alan yer Erzurum Kars'tır arkadaşlar. Erzurum Kars. Sonbahar yağışını en fazla alan yer de <clears throat> Karadeniz bölgesidir arkadaşlar. Biz Erzurum, Kars ve Karadeniz bölgesini karşılaştıracağız. Hangisi bakımından benzerlik gösterdiğini bulacağız. Orman örtüsü diyor. Orman örtüsü Karadeniz'de e, yoğundur arkadaşlar. Erzurum, Kars'ta bu kadar yoğun değildir. Bu benzerlik göstermez. Yıkanmış topraklar Karadeniz'de fazladır yağışla birlikte. Erzurum, Kars'ta o kadar değildir arkadaşlar. Bulutlu gün sayısı yine Karadeniz'de fazladır. Erzurum, Kars'ta azdır. Sıcaklık ortalaması Karadeniz'de fazla, Erzurum, Kars'ta azdır arkadaşlar. Fakat çayır ve otlaklar ikisinde de orta, ortaktır. Erzurum, Kars yaz mevsiminde yağış alır. E, çayır ve otlaklar bu sebeple fazladır. Karadeniz'de her mevsim yağış alır. Bu sebeple fazladır. Zaten hatırlayacağınız üzere Karadeniz ve Erzurum, Kars'ta arkadaşlar ikisinde de büyükbaş hayvancılık görülüyordu. Büyükbaş hayvancılıkta neye dayanır? Çayır ve otlaklara dayanır. Buradan da çıkarabiliriz. Dolayısıyla cevabımız çayır ve otlaklar olur. on beşinci sorumuz. Yukarıdaki haritada gösterilen liman kentlerinden hangisinde dış ticaret etkinliği diğerlerine göre daha azdır? İstanbul Limanı, e, Samsun, Mersin, İskenderun ve İzmir. Bunların arasında arkadaşlar dış ticaret etkinliği en az Samsun'dadır. Fakat İstanbul, İzmir, Mersin ve İskenderun limanları e, çeşitli nedenlerle gelişmiştir. Zaten İstanbul ve İzmir limanlarının gelişmiş olduğunu görebilirsiniz. İskenderun'da demir çelik endüstrisi var. Mersin'de özellikle Orta Doğu ülkelerine e, Akdeniz üzerinden ulaşımın kolay olacağı için Mersin'de gelişmiştir arkadaşlar. Fakat Samsun e, daha çok Samsun Limanı arkadaşlar iç, iç ticarette gelişmiştir. Dış ticarette etkinliği fazla değildir. Cevabımız üç olmuş olur. on altıncı sorumuz. İstanbul, Ankara, İzmir gibi kentlerde nüfus artış oranı Ordu, Kırşehir, Mardin gibi kentlerden fazladır. Buna göre kentlere nüfus artışlarında farklılıkların görülmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ulaşım olanakları, altyapı hizmetleri, iş olanakları, iklim koşulları ve yeraltı kaynakları. Arkadaşlar bu çıkarabileceğimiz gibi kolay bir soru. İş olanaklarıdır temel nedeni. İşin fazla olduğu yere İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlere insanlar göç ederler. Ordu, Kırşehir, Mardin'de iş olanakları dar olduğu için buralardan göçler gerçekleşir arkadaşlar.
Yukarıda verilen coğrafi bölümlerin aşağıdakilerden hangisi bakımından benzerlik göstermesi beklenir? Adana, Yukarı Sakarya ve Kıyı Ege. Yukarı Sakarya'nın nereye olduğunu hatırlayalım. Ankara ve Eskişehir illerini kapsıyordu arkadaşlar. Bu Ankara ve Eskişehir illerini kapsıyor. Yukarı Sakarya. Şimdi biz Adana, Ankara, Eskişehir ve Kıyı Ege'nin ortak özelliğine bakacak. Tarımsal verimliliğin fazla olması diyor. Adana ve Kıyı Ege'de tarımsal verimlilik fazladır fakat Ankara ve Eskişehir'de daha azdır arkadaşlar. Bu ortak değildir. Tarımda sulamaya duyulan ihtiyacın fazla olması. Bu doğrudur arkadaşlar. Üçünde de aynıdır. Çünkü Adana, Adana ve Kıyı Ege Akdeniz iklimlerinin hakim olduğu bir yerde. Sulamaya yaz kuraklığı olduğu için sulamaya duyulan ihtiyaç fazladır. Ankara, Eskişehir'de zaten İç Anadolu bölgesinde. Bunlar da fazladır arkadaşlar. Cevabımız B olmuş oldu. Hayvancılık faaliyetlerinin yapılması. Arkadaşlar hayvancılık faaliyetleri yapılır fakat farklı hayvancılık faaliyetleri yapılır. Dolayısıyla bu, bunu diyemeyiz. Doğal bitki örtüsünün maki olması Ankara Eskişehir'de maki değil. Alüvyonlarla kaplı düzlükler olması Adana ve Kıyı Ege'nin özelliğidir. Fakat e, Yukarı Sakarya'nın özelliği değildir. Ama tarımda sulama hepsinde ihtiyaç duyulur arkadaşlar. Nerede mesela Karadeniz'den bir yer vermiş olsaydı o zaman tarımda sulamaya ihtiyacın olmadığını söyleyebilirdik. Ama bunların hepsinde tarımda sulamaya ihtiyaç vardır. Ve son sorumuza bakalım. Türkiye'de görülen aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumunda dalga biriktirmesi etkili olmamıştır? Büyükçekmece Gölü, Bakırçay Deltası, Kapıdağ Yarımadası, Köyceğiz Gölü ve Durusu Gölü. Arkadaşlar buradan Büyükçekmece Gölü, Köyceğiz Gölü ve Durusu Gölü bunlar birer lagündür arkadaşlar. Lagünde dalga biriktirmesiyle dalga biriktirmesi etkili olmuştur. Zaten lagünü dalga biriktirmesi oluşturur. Kapıdağ Yarımadası tombolodur. Tomboloyu da dalga biriktirmesi oluşturur. Fakat Bakırçay Deltası arkadaşlar akarsu biriktirmesidir. Deltalar neydi? Akarsu biriktirmesiydi arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunda dalga biriktirmesi etkili değildir arkadaşlar. Zaten e, dalgaların fazla olduğu bir yerde delta oluşamaz. E, buradan da çıkarabiliriz. Cevabımız Bakırçay Deltası olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu denememizin sonuna geldik. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.